İnsan geçmişin yükünden kurtulmadan geleceği sırtlayamıyor be usta.
Oğul, ben sana bir şey mi yaptım? Neredesin şimdi?
Senden boşanmak istiyorum Cemal.
Beni bu adam büyüttü. Sen değil, sen değil, bu adam.
Sen beni uçurumun kenarından aldın.
Ben senin sandığın kadar güçlü biri değilim.
Senin geçmişini duyunca ne yapacak? Senin yanında olacak mı? He?
Üzme kendini oğlum.
Artık canımı yakamayacaksın.
Canını ben yakmıyorum.
Er ya da geç ne olduğunu anlayacağım.
Neden ben şöyle oldum olamıyorum?
15 yıl neredeydin o zaman ha?
Gerçekten beni seven bir ailem var mı acaba? Biri var. Ama öz babam bile değil.
Merhaba Erol.
Siz kimsiniz?
Siz ikizsiniz.
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Geçmişin yükünden kurtulmadan geleceği sırtlayamıyor be usta.
Oğul, ben sana bir şey mi yaptım? Neredesin şimdi?
Senden boşanmak istiyorum Cemal.
Beni bu adam büyüttü. Sen değil, sen değil, bu adam.
Sen beni uçurumun kenarından aldın.
Ben senin sandığın kadar güçlü biri değilim.
Senin geçmişini duyunca ne yapacak? Senin yanında olacak mı? He?
Üzme kendini oğlum.
Artık canımı yakamayacaksın.
Canını ben yakmıyorum.
Er ya da geç ne olduğunu anlayacağım.
Neden ben şöyle oldum olamıyorum?
15 yıl neredeydin o zaman ha?
Gerçekten beni seven bir ailem var mı acaba? Biri var. Ama öz babam bile değil.
Merhaba Erol.
Siz kimsiniz?
Siz ikizsiniz.